Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir kahvaltılık domates sosu tarifi vereceğim. İlk olarak domateslerimizi güzelce yıkayıp bir peçete yardımıyla sularını alalım. Sonra domateslerimizin büyüklüğüne göre ben 4'e böldüm. Siz 5'e ya da 2'ye, çok küçük çeri domateslerle yapacaksanız 2'ye de bölebilirsiniz. Ben bütün domatesleri 4'e bölüyorum. 4'e bölüp yağlı kağıt olan fırın tepsimize dizelim. Gördüğünüz gibi domatesleri sırasıyla dizdim tepsimize. İlk olarak üzerine kekik, biberiye, tuz atalım. Domateslerimiz fırına girmeye hazır. Yaklaşık 1,5-2 saat fırında altlı üstü olacak şekilde pişirelim. Domateslerimiz tam istediğimiz kıvam aldılar. İyice kurudular fırında. Kuruyan domateslerimizi küçük bir kavanoza alalım. Üzerine 3-4 diş sarımsak atalım. Tekrar kekik ve biberiye de atalım. Ve üzerine geçecek şekilde zeytinyağı ile kaplayalım. Kapladığımız zeytinyağlı kavanozumuzu 2 geri 1 ileri olacak şekilde iyice sıkıca kapatalım. Bütün kavanozlara aynı işlemleri yapalım. Yağlı domates kurularımız hazır. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Kapakların iyice vakumlandığından emin olun. Eğer kapaklarda şişme filan olursa onu yemeyin, dökün. Kapağı açıldıktan sonra buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Bu videomu gördüyseniz beğeni ve yorum yaparsanız şimdiden çok teşekkür ederim.